Bugün 22 Kasım 2021. Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga BÜLTEN başlıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin eski yargıcı Rıza Türmen, AİHM'in Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın serbest bırakılması yönündeki kararlarının uygulanmamasına ilişkin değerlendirmede bulundu. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin 30 Kasım'da toplanacağını hatırlatan Türmen, bu toplantıda ihlal prosedürü başlatılacak. 3'te 2 çoğunlukla kararı tekrar AİHM'e yollayacak. AİHM, hak ihlali vardır diye bir karar çıkarırsa o zaman Türkiye'ye yaptırım uygulanacak. Bu süreç Türkiye'nin Avrupa Konseyi'nden ihracına kadar gider, dedi. 47 üyeli Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, Eylül ayında Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamamasına ilişkin bir dizi karar yayınlamıştı. Komite, 30 Kasım 2 Aralık tarihleri arasında yapılacak toplantıya kadar Kavala ve Demirtaş'ın serbest bırakılmaması halinde yasal süreç başlatılacağını açıklamıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, meclis grup toplantısındaki konuşmasında CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çağrısına değinirken, 15 Temmuz darbe girişimi sonrası Kılıçdaroğlu'nun açtığı davaları geri çektiğini hatırlatmıştı. Erdoğan'ın 17 davayı geri çektiği ve 4 milyon 460 bin lira tutarındaki tazminattan da vazgeçtiği belirtildi. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ise helalleşme çağrısına ilişkin olarak çağrımın amacı toplumdaki fay hatlarını ortadan kaldırmaktır açıklamasını yaptı. Kılıçdaroğlu, Halk TV yazarı Fikret Bila'ya yaptığı açıklamada, "Benim düşüncem geriye dönüp sorgulama yapmak, yaraları kanatmak değil, bunun yerine geleceğe bakmamız gerektiğini düşünüyorum" dedi. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesine ilişkin yeni bir açıklama daha yaptı. Karamollaoğlu, Erdoğan'ın ittifak içinde olmalarını istediğini, kendisinin de denetlenmeyen bir başkanlık sistemine destek vermemiz mümkün değil diye yanıt verdiğini aktardı. Önceki gün Denizli'de Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan sanatçı Kadir İnanır'ın sağlık durumuyla ilgili doktorlar açıklama yaptı. Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan, İnanır'ın bilincinin açık olduğunu belirterek, 3 yıl önce de benzer bir sıkıntı yaşamış. Yine aynı şekilde bir beyin damar tıkanıklığı olduğundan şüpheleniyoruz dedi. Bu arada Edirne cezaevinde bulunan Selahattin Demirtaş Twitter'da Kadir İnanır'a geçmiş olsun mesajı paylaştı. Demirtaş, "Sen bu oyunu da bozarsın dayı, çok geçmiş olsun, acil şifalar diliyorum" dedi.
Yargıtay'ın haklarındaki hükmü bozmasının ardından 28 Şubat davası sanıklarından dönemin YÖK Başkanı Profesör Doktor Kemal Gürüz, YÖK üyesi Erdoğan Öznal, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Hayri Bülent Alpkaya ve Genelkurmay Adli Müşaviri Tümgeneral Muhittin Erdal Şenel'in bugün yeniden yargılanmasına başlanacak. Doğa Derneği Merkez Av Komisyonu'nun tilki, tavşan, çakal gibi beşi memeli ve nesli tehlike altındaki üveyik, elmabaş, patka gibi kuşların da bulunduğu 31'i kuş olmak üzere toplam 36 türü içeren av izni kararının iptali ve yürütmesinin durdurulması için Danıştay'a dava açtı. Bültenimize Covid-19 haberleriyle devam ediyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 6-12 Kasım arasında vaka yoğunluğu en çok artan 10 il açıkladı. Bu iller şöyle: Tunceli, Osmaniye, Çanakkale, Kırklareli, Balıkesir, Bilecik, Hatay, Tekirdağ, Adana ve Bartın. Ara tatil bitti. Yüz yüze eğitim bugün yeniden başlıyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, 22 Kasım itibariyle 850 bin sınıftan sadece 66'sı kapalı olacak. Diğer tüm sınıflar yüz yüze eğitime başlayacak dedi. Bakan Özer, en az 2 doz aşı olmuş ve aşı olmadan antikora sahip öğretmen oranımız %93'ler seviyesinde açıklamasını yaptı. BioNTech'in kurucularından Profesör Uğur Şahin, koronavirüs aşısının grip aşısı gibi yılda bir kez yapılmasının gerekli koruyuculuğu sağlayabileceğini belirtti. Şahin ayrıca herkese tazeleme aşısı yaptırmayı da tavsiye etti. Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa'da acil önlem alınmazsa Mart ayına kadar yaklaşık 500 bin kişinin koronavirüs nedeniyle ölebileceği konusunda uyarı yaptı. ABD Gıda ve İlaç Dairesi'nden sonra ABD Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri de COVID-19 aşılarının takviye dozlarının tüm yetişkinlere yapılmasına onay verdi. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz, Favipiravir isimli ilacın etkisiz olduğunun ortaya çıkmasından sonra yaptığı açıklamada ilacın Türkiye'de de Covid tedavi protokolünden çıkarılacağını tahmin ettiğini söyledi. Yavuz, bu ilaç vücutta birikip herhangi bir şekilde istenmeyen bir sonuca yol açabilecek bir ilaç değil dedi. Koronavirüs pandemisinin dördüncü dalgasıyla karşı karşıya olan Hollanda, Avusturya, Hırvatistan gibi birçok Avrupa ülkesinde hükümetlerin aldığı önlemler protesto edildi. Binlerce kişi sokaklara çıkarak kısıtlamaların kaldırılmasını istedi. İsrail'de 5-11 yaş grubu çocukların koronavirüse karşı aşılanmasına salı günü başlanıyor. Çocuklara uygulanacak aşı da BioNTech Pfizer aşısının normal dozunun 3'te 1'i kullanılacak.
Sırada ekonomi haberleri var. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu ihale sürecindeki usulsüzlükler nedeniyle el konularak kapatılan Türk Ticaret Bankası'na yani Türkbank'a 20 yıl sonra yeniden faaliyet izni verdi. Türkbank'ın Korkmaz Yiğit'e satıldıktan sonra Alaaddin Çakıcı'nın ihale sürecine müdahale ettiğini ortaya çıkmasıyla Mesut Yılmaz hükümeti düşmüştü. CHP Genel Başkan Koordinatör Başdanışmanı Erdoğan Toprak, 20 yıl önce el konularak kapatılan Türkbank'ın yeniden açılması konusunda değerlendirmede bulundu. Toprak, İktidar Türkbank'ı da TMSF'nin karanlık deposundan çıkartıyor. Karanlık bir vurgun senaryosu tezgahlanıyor dedi. Sosyal Güvenlik Kurumu 1 milyon 190 bin kişinin toplam 61 milyar liralık yapılandırma başvurusunda bulunduğunu açıkladı. Yapılandırılan borçların ilk taksit ödemeleri 30 Kasım'a kadar yapılabilecek. İkinci taksidin son ödeme tarihi ise 31 Aralık 2021. Afyon'un Sandıklı ilçesinde kuraklık nedeniyle arpa ve buğdayda %60'tan fazla rekolte düşüşü yaşandı. Çiftçiler bu yıl daha az alana ekim yaptı. Ekili alan geçen yıla göre 72.444 dekar azaldı. Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği Başkanı Ümit Mirza Çavuşoğlu, Rusya'nın Türkiye'den özellikle de bu dönem ağırlıklı Antalya'dan yapılan nar ve biber ithalatını durdurduğunu açıkladı. Antalyalı üreticiler ise seralarda böcek ve arı ile üretim yaptıklarını, kimyasal kullanmadıklarını söyledi. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Türkiye ve Rusya'nın Libya'dan askerlerini çekmesi gerektiği yönündeki açıklamasına tepki gösterdi. Çavuşoğlu, "Bizim anlaşmamız Libya'nın meşru hükümetiyledir. Fransa'nın bunun hilafına söz söylemek haddine değildir. Bu Türkiye ile Libya'nın egemenliğine saygısızlıktır" dedi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias'ın maalesef bu bölgede karşı karşıya olduğumuz birçok zorluğun ortak paydası Türkiye'dir sözlerine Dışişleri Bakanlığı tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, Yunanistan'ın Türkiye ile her konuda rekabete girmeye çalışması, işbirliği yerine gerginliği tercih etmesi ve Türkiye karşıtı suni ittifaklar yaratmaya çalışması beyhude çabalardır açıklaması yaptı. Libya'da yaklaşık 2 yıldır çeşitli suçlamalarla alıkonulan çoğu lokantacılık sektöründe çalışan 7 kişinin kurtarılması amacıyla Dışişleri Bakanlığı ve MİT tarafından uzun süredir yürütülen çalışmalar sonuçlandırıldı. Katar İstihbarat Teşkilatı'nın da destek verdiği çalışmalarla 7 yurttaş Türkiye'ye getirildi. Almanya'da yeni kurulması beklenen hükümet, esrarın keyif amaçlı kullanımını yasallaştırmak konusunda anlaştı. Ancak bu anlaşma ülkede tartışma yarattı. Kimi hukukçular, hekimler ve siyasetçiler bu adıma itiraz etti.
Rusya Federal Uzay Ajansı ortak Venüs misyonu için Amerika ile anlaşıldığını duyurdu. Ancak misyonun başlangıç tarihine ilişkin bilgi verilmedi. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle tamamlıyoruz. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme açıklamasında resmi söylemden farklı olarak Roboski deniliyordu. Ersan Atar bu söylemden hareketle Roboski katliamında yakınlarını kaybeden eski HDP milletvekili Ferhat Encü ve eski Şırnak Baro Başkanı Nuşirevan Elçi ile konuştu. Kısa Dalga.net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.